Dünya şimdiye kadar bir sürü badire atlattı. Savaşlar, depremler, yıkımlar ve hastalıklar. Savaşta ölenlerden çok hastalıkta ölenler oldu. Örneğin İspanyol gribi 1918-19 yılları arasında 100 milyondan fazla kişinin canına mal oldu. 1981'de ilk kez görülmesinin ardından AIDS 25 milyon can aldı. Antik çağlardan beri en ölümcül olanı veba. 250 milyondan fazla kişi hayatını kaybetti bu hastalık nedeniyle. Sarı humma, kolera, çiçek, sıtma. Birinci Dünya Savaşı sırasında savaştan çok hastalıktan ölenler oldu. Bunlardan bazılarının tedavisi bulundu. Bazıları üzerinde ise çalışmalar hala sürüyor. Ama daha kötüsü bu hastalıklar sadece hastalık da değil, kitle imha silahı olarak da kullanıldı. Mesela veba kullanılan ilk kimyasal silah. Hal böyle olunca özellikle gitgide artan dünya nüfusunda yeni çıkan her hastalığa bir endişeyle bakar olduk. Bir koronavirüs cinsi olan Wuhan koronavirüsü için de aynı endişelerimiz başladı yakın zamanda. Bilinmezliklerden oluşması, hükümetin üstü kapalı açıklamaları ve bunların tam tersi ülkeden gelen görüntüler acaba bu insanların insanlara yaptığı son kazık mı dedirtmeye başladı. Kitlesel imha olacağı üzerine komplo teorileri üretildi. Biz de sizin için ülkemizde de endişesi yaşanan bu hastalık aslında neymiş? Belirtileri, önlemleri ve üzerine kurulan komplo teorilerine kadar hepsini toparladık. Buyurun. Wuhan koronavirüsü, Wuhan deniz ürünleri pazarı zatüre virüsü, Wuhan zatüresi ya da Dünya Sağlık Örgütü'nün tabiriyle yeni koronavirüsü. Ne derseniz deyin. Şu an dünyanın kitlenip uzaktan takip ettiği en önemli konulardan biri bu. Çin'in Hubei eyaletinin yönetim merkezi ve en büyük şehri olan Wuhan'da yaşanan zatüre salgını sırasında bir hastada yapılan nükleik asit testinden sonra bu virüsün varlığı bildirildi. Genetik haritası oluşturuldu. Şu an tedavisi yok ama bir yıl içinde bu genetik haritanın yardımıyla aşısının da çıkması bekleniyor. Wuhan deniz ürünleri pazarı zatüre virüsü denmesinin nedeni virüsün buradaki deniz ürünleri pazarından çıktığının düşünülmesi. Burada birbirinden değişik yemekler var. En çok da internette gördüğünüz bu yarasa çorbası ihtimalleri üzerinde topladı. 8 Aralık'ta ilk bildirilen hastaların neredeyse tamamı bu balık pazarında ya müşteri ya da pazarcıydı. Tabii medyanın bundan 31 Aralık'ta haberi oldu. 11 Ocak'ta ise ilk ölüm gerçekleşti. Mikroskoptan bakıldığında virüsün üzerinde bir hare ya da taç gibi bir şey var. O yüzden adı da taç anlamına gelen korona kelimesi. Bira ve arabada marka olarak kullanılması neyse de virüste kullanıldığında sanki güzel bir şeymiş gibi gözükse de bu virüs vakalarının %90'ında ateş, %80'inde yorgunluk ve öksürük, %20'sinde nefes darlığı ve %15'inde solunum sıkıntısı yaratıyor. Böyle bakınca normal mevsimsel gripten farkı yokmuş gibi görünse de bununla sınırlı değil. İleri safhalarda zatüre, böbrek yetmezliği ve ölüme kadar yol açabiliyor. Ama başta bu bilgi bize verilmedi. Bulaşıcı olduğu bile söylenmedi. Ama ölümler artınca bunu kabul etmek ve halka açıklamak durumunda kaldılar. 23 Ocak'ta Wuhan karantinaya alındı. Ülke dışına uçuşlar ve trenler, içeride ise halk otobüsleri, metro sistemleri ve uzun mesafe otobüsleri askıya alındı. Zaten büyük bir karmaşa ve bilinmezlik içinde olan kent daha da panik oldu. Karantinadan sonra gıda fiyatları arttı. Hastanede görev yapacak sağlık personelleri için lojistik sıkıntılar çıktı. Bizdeki 112, Çin'de 120 olan acil durum hattı hep meşgul. Gaz istasyonları faaliyetlerini durdurdu. Evinde kalp krizi geçiren ya da başka bir hastalığı olanlar ambulansa ulaşamıyor. Kalkıp kendi arabalarıyla gitmek isteseler gaz yok. İşte bu olaylar bunun hükümetin açıkladığı kadar basit olmadığını, önlemlerin sadece virüs mutasyon geçirmesin diye yapıldığı açıklamaları yalanlar yönde. Belki de gerçekten iddia edildiği gibi kitlesel bir imha söz konusu. 1 milyar 386 milyon nüfusa sahip şu an Çin ve Wuhan'daki insan sayısı 11 milyon. Çin artık nüfus politikasını kontrol edemiyor. 49'da Komünist Parti yönetime geldiğinde herkesin yapabildiği kadar çocuk yapmasını istemişti Mao. Sadece 1963'te 33,5 milyon bebek doğdu bu yüzden. 76'da öldüğünde Çin'de nüfus 950 milyona dayanmıştı. Sonra baktı ki bu iş çığırından çıktı, tek çocuğa teşvik etmeye çalıştı yeni yönetim. 82 yılındaysa teşvik değil, zorlamaydı artık bu. Birden fazla çocuğu olan eşlerden biri kısırlaştırılıyordu. İkinci çocuğu olanlara para ve hapis cezası veriliyordu. Ama kırsalda erkek çocuk ihtiyacı doğunca bu kurallar da gevşetildi ve Çin bugün baktığımızda dünyanın en büyük nüfuslu ülkesi haline geldi. Bu yüzden de Çin hükümetinin özellikle Wuhan'daki yaşlı kesimi gözden çıkardığı ve bu yüzden insan yapımı bu virüsü ortaya çıkardığı iddia ediliyor. Baktığımızda da ilk vakaların 55 yaş ve üzerinde olduğunu görünce olamaz mı? Olabilir. 2003'te de SARS hastalığıyla sarsılmıştı Çin. Yine aynı bölgeden çıkmıştı bu hastalık. O da koronavirüs ailesine mensup bir virüs kaynaklı solunum yolu hastalığı. Hastaların %10'u öldü. Bunun da şüphelisi yine yarasaydı. Ama kanıtlanamıyor oluşu aynı Wuhan virüsündeki gibi insan yapımı olacağına işaret. Wuhan'ın kitle imha için kullanılacağı komplosundan biri virüsün ilk olarak Haziran 2019'da tespit edildiği yönünde. Laboratuvarlarda bu virüs incelenirken 40 bin kişilik bir toplantı yapılıyor ve burada birbirinden değişik yemekler yeniyor. Yarasa da dahil. Bu toplantı sonrasındaysa 8 kişide bu virüs tespit ediliyor. Ama hükümet bunu saklıyor iddiaya göre. Yarasanın konuşulmasının bir diğer ve daha önemli nedeninin de Çin Askeri Araştırma Enstitüsü'nün yarasalarda virüsü tespit edip bunun üzerine çalışması ve genetiğiyle oynayıp deneyler yapması deniyor. Televizyona bağlanan bir Çinli de bunun nüfus azaltma politikası için yapıldığını ancak kontrolden çıktığını iddia etti. Hükümet 440 kişide virüs olduğunu ve bunlardan sadece 9'unun hayatını Kaybettiğini söylese de hastanelerden video yükleyen hemşireler bu sayının yüz binleri geçtiğini ve ölenlerin sayısının çok daha fazla olduğunu söylüyor. Birçok videoda semptomları arasında olduğu söylenmese de hastalık bulaşan insanların birdenbire bayıldığını ve kriz geçirdiğini görüyoruz. Yani belki de virüs beyne de etki ediyor. Hastaneler tıklım tıkış, sağlıklı giden hasta çıkar. İlaçlar bitti, artık testlerin de yapılmadığı söyleniyor. Bunlar açıklanmasın diye de sağlık çalışanlarıyla gizlilik sözleşmesi imzalanmış. Bir hemşirenin YouTube'da yayınladığı videoya göre virüs mutasyon geçirmiş ve şimdilik ikinci dönüşümünde. İlkinin tedavisi varken ikinci mutasyon geçiren virüsü taşıyan hastaların ölmesi garanti diyor. Diğer taraftan Wuhan biyolojik olaylara müdahale edecek silahlı asayiş birimleri tarafından da kuşatıldı. Kentin her yerinden eli silahlı asker görüntüleri geliyor. Yine 25 Ocak'ta YouTube'da bir Çin vatandaşının paylaştığı videoya göre hükümet yetkilileri uzun bir süre bunun bulaşıcı bir hastalık olmadığını iddia ettiği için maske takılmasını önermedi ve o dönemde dışarıda olan herkes birbirine bu virüsün geçmesine neden oldu. Üstelik bu hastalık tam da Çin yeni yılına denk geldi ki bu virüsün daha çabuk yayılmasına vesile olacak dünyanın en büyük göçüne neden olan bayramları diyebiliriz. Bu dönemde tüm Çin halkı kendi memleketlerine gitmek için ulaşım araçlarını kullanıyor. Ülke içi en büyük göç meydana geliyor. Önceden Wuhan'dan gülerek görüntü veren Çin hükümeti başkanı neyse ki bu hatasından çabuk döndü ve Çin yeni yılının kutlanmasını engelleyerek virüsün tüm ülkeye yayılmasının bir tık önüne geçtiler. Bu arada kendi hatalarını örtmek için doktorları da topun ucuna koyarak doktorlar yetersiz kalıyor açıklamaları ülkedeki sağlık çalışanlarını çileden çıkarttı. Bazıları hem bu suçlamalardan hem de hastalığın tam içinde olmalarından dolayı sinir krizleri geçirdi. Böyle açıklamalar yapsalar da belki göz boyamak için, belki de gerçekten artık iş çığırından çıktığından ve bunu önlemek için artık bir şeyler yapılması gerektiğinden dolayı kentte büyük bir hastanenin yapılmasına karar kıldılar. İçine yetersiz olduklarını iddia ettikleri doktorları yerleştirecekleri 25 bin metrekare büyüklüğünde bir hastanenin inşasına başladılar ve biz ülkemizde otoyoldaki bir çukurun kapatılması için 3 ay beklerken onlar bu binanın inşaatını 6 günde bitireceklerini söylediler. Artık bu durumun global bir kriz haline gelmesinin ne kadar önüne geçebilirler muallak. Zira şimdiden ABD'de, Avrupa'nın bazı ülkelerinde ve Asya'da olmak üzere toplam 12 ülkede vaka tespit edildi bile. Çin'in dışındaki ilk hasta 13 Ocak'ta Tayland'da görüldü. Wuhan'daki balık pazarına giden bir kadın hastalığın oraya taşınmasına vesile olmuş. Sadece yolculukla da değil, Çin'in alışveriş ağı AliExpress'ten de alışveriş yapınca bunun dünyaya yayılması işten bile değil deniyor. Bu ihtimal ne kadar düşük olsa da imkansız değil. Virüsün yaşaması için elverişli şartlar sağlandığında günde milyonlarca alışveriş yapılan bu ağ çok kısa bir sürede krize yol açabilir. Türkiye'de de görülmesi olasılığı var. Tabii böyle saçma şekilde değil.
Çin'den çıkıp ülkemize kadar gelenleri gümrükten geçirdikten sonra termal kamerayla hastalar mı diye incelemek ve uçuş ekiplerine maske taktırmak gibi havaalanında olağanüstü önlemler alınmasına rağmen Konya'ya gelen bir Çinlinin bu virüsü taşıdığından şüphelendiler kısa zaman önce. Aksaray'da Çin'den dönen 9'u Çinli 12 kişi korona şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Peki bu virüsten korunmak için ne yapmak gerekir dersiniz? Normal gripten korunmak için yaptıklarınızın aynısı. Düzenli el yıkama, öksürme, hapşırma sırasında ağız burun örtme, başkalarıyla yakın temastan kaçınma bizlerin alacağı önlemlerden. Bir de daha büyüklerin üzerine düşen görevler var. Tabii bu kalkıp bir bakanın yanına aldığı Çinliyi alnından öpmesi gibi değil. Halkı gerçekten bilinçlendirmek için yapılmalı. Aman bize bir şey olmaz, koronavirüsü de neymiş anlayışının önüne geçilmeli ilk önce ki böyle manzaralar yaşanmasın. Sadece korona değil, yarın öbür gün bunun Lassa'sı gelir. Başka gün başka bir virüs pörtler. Ama bizde çok görülen bize bir şey olmaz virüsünü önlersek en sağlıklı bu şekilde korunabiliriz.